Bir rüya da vardı, ben size bir rüya söyleyeyim de sonuç. Büyüklerden birisi bir rüya görmüş. Rüyadan baktı ki kendine büyük bir asfaltının yolundan çamura girmiş. Tamam boğaza kadar. Kıyamet günüdür. Bütün insanlar haşre gelmiş. Allahu Teala huzuruna çıkmışlar. Kafile kafile ifadesini alıp şefaatini yapıp bunu herkesi kendi kavminden, herkesi kendi aileden, herkesi kendi şeysinden kafile kafile Allahu Teala'nın huzuruna gidip çıkıyor gidiyor. Baba Adem ala Nebiyyina Aleyhisselatü Vesselam başlıyor. Diyor o geldi, çağırdık, bağırdık, rica etti, zar zar etti, figan ettik, hiç bize bakmadan geçti. İdi başlamış peygamberlere gelmiş. Tam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çağırdı, bağırdık, rica etti. Hiç bize bakmadılar, gittiler. Sahabeler de geldi, geldi, gittiler. Evliyalar da geldi, gittiler. Bağırdım, çağırdım. Hiç kimse bana bakmadı. Hey vah dedim, vallahi ben gittim. Ebedül ebed burada kaldım. Daha umidimiz kesti. Bir baktım ki bir sofi geldi. Sofi kıyafetinden elini sırtına böyle vurmuş. O asfalttan yavaş yavaş geliyor. Umidimiz de kesti. Daha çağırma daha halimiz de kalmadı. Çağırma, çağırsam mı, çağırmasam mı nasıl olacak diye tereddüdüme düştüm. O da tam karşımıza geldi. Çağırmadan dedi ben size kurtarayım mı? Bir ses geldi ondan. Şok geçtim. Bundan daha istem var mı? Daha istemimiz yoktur ki. Hemen dedi elini uzattı. O çamurdan beni kurtardı. Asfaltın üzerinde bıraktı. Hadi gidelim demiş. Biz kaç ayaktan gittik. Bir düşünde bize geldi. Dedi ya bir sorayım kimdi beni kurtardı? O kadar peygamberler, o kadar evliyalar, o kadar sahabeler geldiler, gittiler, bize kurtarmadı, o bana kurtardı. Kimdi ben bir sorayım. Kur'an dedi sen kimsin? Birden bana döndü, dedi ben Şah-ı Nakşibendi'm. Böyle söyleyince tekrar ben şok geçtim.
Kaç ayakta daha gittik. Bir daha düşünde bana geldi dedi ya Şah-ı Nakşibend Kaddesallahu aleyhi dünyada çok ismi vardı. Çok büyüktü. O kadar sofileri vardı, o kadar salikleri vardı, o kadar hulafaları vardı. Onlar hepsi bıraktı, tek başına nereye gidiyor? Ben bir sorayım. Kurban dedim, dünyadan Şah-ı Nakşibend ismi çok büyüktü. Çok sofileri vardı. Çok da salikleri vardı. Çok da hulafaları vardı. Onlara bıraktı, nereye gidiyorsunuz diye sordum. Hemen dedi elini kolunun altına koydu, bir kutu çıkarttırdı. Dedi bu kutu açtı, çok ince ince sinekler var. Dedi bunlar hepsi sofimizdir. Bunlara hepsi kabirden kalkınca hepsi bunlara toplandı, bu kutuya koydu. Ben istedim ki haşr, neşir, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna çıkıp utanmasın. Oraya koyduk. Onların şefaatini yaptırdık, işini bitirdik, evraklarını düzelttirdik. Onları götürüp cennete herkesi kendi makamına bırakıp oraya girsin. Haşr görmesin, kıyamet görmesin. Allahu Teala'nın huzuruna gidip utanmasın. Böyle niyet ettik. Allahu Teala niyetimizde kabul etti, şefaatimizde kabul etti. Onu götürüyoruz. Biz de çalışalım, o kutuya gelelim. İnşallah da ümidimiz vardır. Allahu Teala sözümüz, duamız kabul edip bütün sadalarını, sofilerini oraya koyup. O niyet etmişiz.
Şeyh doğrudan veya ima yoluyla şunu müritlerin bilinçaltına fısıldar. Biz size Allah'ın huzurunda şefaat edip cennete koyacağız. Siz asla Allah'ın rızasını kazanacak amellere muktedir olamazsınız. Bizler Allah'ın dostlarıyız. Allah bizim ricamızı kırmaz. Bu dergahtan içeri girmiş olanlar bizim şefaatimizle cennete girecek. Arkadaşlar, kainata bugüne kadar böyle dehşetengiz bir şirk çeşidi gelmemiştir. Bazen hani min dunillah şirk koşarlar der Kur'an.
Bu ne demek? Onlar Allah'ın dunundan, Allah'ın alt mertebesinden Allah'a ortaklar koştular diyor Kur'an. Arkadaş bugünkü dehşetengiz şirk çeşidi Allah'ın fevkinden şirk koşuyor. Dun ne demek? Allah'ın alt mertebesi. Fevki ne demek? Allah, haşa Allah'ın da üstünden. Niye? Ya hocam bunu nereden çıkardın ya? Böyle bir şey hiç duymadık. Arkadaşlar bak, Adıyaman Gavs'ı diyor ki kaseti duruyor YouTube'da, açın bakın. Gavs kibrit kutusu yazın çıkar. Bu iki anahtar kelime yeterlidir. Vaaz ediyor müritlerine. Diyor ki bir müridimiz ölmüş, ahirete gitmiş, çamurun içerisinde cehenneme doğru sürükleniyor. O öte taraftan asfalt var. Asfalt varmış cennette. O rüya işte. Anlatıyor adam. Asfaltta diyor bütün peygamberler, evliyalar, işte sahabeler, herkes geldi geçti ve ben, o mürit anlatıyor. Zarı zarı bağırıyorum, feryat ediyorum. Beni kurtarın. Kimse beni kurtarmadı. En sonunda artık gücüm tükendi. Bağıracak mecalim de tam kalmamışken bir tane nur yüzlü, cübbeli bir adam asfaltın üzerinden bana seslendi. Seni kurtarayım mı? Tam Türkçe de yani konuşamıyor. Bu ölen Gavsa. Bu üç çocuğun babası. Ben sana kurtarayım mı diyor. Seni kurtarayım <laughs> değil de ben sana kurtarayım mı? Diyor o rüyayı anlatan diyor ya ben başka ne isterim. Tabii ki kurtar. Elini uzattı diyor, beni çamurdan çıkardı. Mübarek sen kimsin? Bu kadar peygamberler geçti, evliyalar, asfiyalar geçti, efendime söyleyeyim sahabeler geçti, bütün o şefaatçılar geçti. Hiç kimse beni kurtarmadı. Sen kurtardın. Dedi ki ben Şah-ı Nakşibendiyem. O arada ses kaydından inanılmaz bir uğultu geliyor. Bütün müritler cezbeye kapılıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar filan. İşte bunu anlatan şeyh diyor ki, Şah-ı Nakşibend dedi ki, ona dedim ki rüyayı anlatan, peki tamam beni kurtardın da bu kadar Nakşibend'in müritleri vardı, hulefası vardı, efendim saadatları vardı, evliyaları vardı, işte bilmem onların ne diyor tasavvuf şeylerine, mertebelerine, efendim mesela vekilleri, vükelası, şunu bunu. Onlar ne olacak? O da koltuğunun altından bir tane şey çıkardı. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde bir kutu çıkardı. İçerisinde milyonlarca böyle ince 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 sinekler var. Bu sinekler, işte dedi bu sinekler o Nakşi müritlerimizdir. Hepsini buraya koydum. Niye böyle bir küçük kutuya koydum? Allah'a göstermeden Haşir, mahşer dehşeti, mizan, terazi, sırat köprüsü böyle dehşetler yaşatmadan, hesaba çekilmeden götürüp cennete yerleştireceğim. Allah böyle bir yetkiyi bize vermiştir diyor, verdi diyor. Ya tabii müritler büyük bir coşkuyla yine cezbeye kapılıyorlar ve buna inanıyorlar. Şimdi bunu benim bir arkadaşım vardı. Denizli Çameli ilçesinde orman mühendisi idi o arkadaş. Ben de veteriner hekim olarak, tarım ilçe müdürü olarak çalışıyordum. Bu arkadaş hatırladığım kadarıyla bir tarikata bağlıydı. İşte kadın elini falan sıkmıyordu. Bu 30 sene sonra memleketimize geldi. Ben de heyecanla gittim. Bu arkadaşla, ismini vermiyorum. Bu arkadaşla buluşayım, 30 sene sonra arkadaşımı göreceğim diye. O da büyük bir şehrin orman bölge müdürü olmuş. Benim gibi bakanlığın yapısı değişince, çünkü aynı bakanlığa bağlıyız, Tarım Orman Bakanlığı'na, o da müşavir olmuş. O da benim gibi müfettişlik yapıyor. Müfettiş olarak gelmiş benim bulunduğum şehire. Gittik, görüştük. Ya dedim, sen hatırladığım kadar 30 senedir ilk defa görüştük yani 30 sene aradan geçmiş. Dedim sen bir tarikata bağlıydın, Mahmud Efendi'ye mi bağlıydın dedim. Yok yok dedi, biz menzile bağlıyız. Hala bağlı mısın? Evet dedi. Bu kibrit kutusu olayını anlattım. Çıkardım YouTube'dan dinlettim. Dedim bu şirk değilse daha şirk nedir dedim ya. Bu <laughs> Allah'a göstermeden şimdi gavsınız diyor ki biz sizi cennete koyacağız. Dedi oh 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 çok şükür, böyle oynadı. Ben zaten mahşerden korkuyordum dedi. Yani şeyhe inanıyor yani, inandığını söylüyor yani. Ama çok daha dehşetengiz bir şey oldu. Sonra bu arkadaş Orman Genel Müdür Yardımcısı oldu ki benden en az 20 bin lira fazla maaş alıyordur. Emekli olduk hepimiz. Bu arkadaş ondan sonra emekli oldu. Ve hacca gittiği için, gideceği için benden helallik dilemek için telefon etti. Dedim ya sen benden değil de Allah'tan helallik iste yani Allah'a tövbe et. Çünkü sen bu Gavsa Adıyaman Şeyh'ine Allah'a aracı koyarak, tapınarak dedim şirk koştun. Boşuna boşuna para harcayıp hacca falan gitme dedim. Sen hacın falan kabul olmaz. Önce bu şirkten vazgeçmen lazım dedi. Yok ben dedi, ben de senin gibi inanıyorum. Kur'an'a inanıyorum dedi. Ne şeyhi ne şu ne bu. Ya dedim arkadaş, daha birkaç yıl önce böyle demedin mi? Ak dedi, ben şaka etmişimdir. Dedim şakayla da olsa imanın gider. Ehli sünnete göre <laughs> şakayla da olsa imanla ve nikah düşer. Bari iman nikahını tazele öyle git. Şaka yaptım.
Demek ki bunlar bilerek şirk koşuyorlar ve dünyada karşılığını alıyorlar. Büyük bir baskı grubu oluşturuyorlar şeyhin etrafında ve bürokratik kademeleri böyle inanılmaz bir hızla tırmanıyorlar. Ve o arkadaş benim bilgimin, görgümün yani %1'i etmez. Ama o genel müdür oldu, ben olamadım. Niye? Bir şeyhim yok. Bir şefaatçim yok yani. Burada bazıları da böyle sahtekar olarak değil, hakikaten de inanıyorlar. Öbür dünyada da bize şefaat edecek diyorlar. Çok büyük bir hüsrana uğrayacaklardır öbür dünyaya gittiklerinde. Kur'an bunu kesinlikle reddediyor.